Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Gökhan abinin yanına geldim sabah erken saatlerde. Ama hava bayağı bir rüzgarlı. Şu anda rüzgarın sesi de kameraya geliyordur. Şöyle.
Bak bunu yeni teke düşürdüm.
Bu yeni yavrumuz. Abi şöyle bir kanatlarını falan gösterebilir miyiz? Bazı yerde bozkirli, bazı İstanbul tarafında miski diyorlar arkadaşlar buna. Yeni teke düşmüş zaten ufak bir yavru.
Çok küçük. Hı. Şimdi oyun kuşunu elle atmayacağız.
Evet.
Getireceğiz hedefe.
En önemli kural arkadaşlar, oyun kuşu yerden kalkacak, hedeften kalkacak. Öyle havaya atayım takla atsın muhabbeti yok. Şimdi Gökhan abi yeni...
Hava çok rüzgarlı.
Evet. Evet, yeni teke düşen yavrumuzu şu anda kaldırdık. Havada acayip rüzgarlı ama yapacak bir şey yok. Bugün hafta sonu bana söz verdi uçuracağım diye geldim arkadaşlar.
Şimdi ne zaman teke düşürüyoruz? Hayvan taklasını önce bir ilk başta bir götlüyor, biliyorlar herkes.
Evet abi.
Daha sonra böyle ufak ufak çevirmeye başlıyor. Daha sonra o çevirmeler taklaları sert bir şekilde pat pat vura gibi yapıyor.
Evet.
Daha sonra seferli kuş da zaten gelir böyle inmeye çalışırken bir iki tane atar. Havada böyle pat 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 atmaya başlar. O zaman taklası sert olduğu zaman başlar tek düşürmeye.
Abi şimdi o zaman teke almanın bir günü yok. Şimdi mesaj at.
Abi canım bazı hayvan bir haftada girer, bazısı 15 günde, bazı 6 aya kadar devam eder.
Ha. Ha. Bana mesaj atıyorlar. Abi kuş kaç günde teke giriyor? Ben ne zaman
O hayvanın cinsine, ırkına, özelliğine göre.
teke alayım diye.
Şimdi ilk başlarda ben yere kuş atmıyorum. Hayvan önce bir ısınsın.
Evet.
Bak görüyor musun? Başka şeyinde de hava çok rüzgarlı. İdeal bir hava değil.
Evet.
Bir 5 dakika 10 dakika böyle uçuracaklar. Tek başına yerde kuş olmadan. Önce bir hayvan ısınacak çünkü.
Evet.
Isınmadın mı direkt gelir yere atar.
Şu an bir de bu aç. Değil mi abi?
Tabii canım, dün öğlen verdim en son.
Evet. Şu an aç uçuyor.
Şimdi vereceğim.
Şöyle. Videoların altına mesaj atmışlar. Abi yavruların nefesini açamıyoruz. 5 dakika 10 dakika atıyor. Hemen iniyor diye.
Yanına uzun uçan kuş atacaktı.
Evet.
Öyle. Onun haricinde hayvanın özelliğinde yoksa zaten uçmaz yani.
Arkadaşlar yavru nefes açmak için yanında diye Gökhan abinin de dediği gibi uzun uçan kuş atın. Bir hafta onunla uçsa zaten nefesi açılıyor. Hayvan yanına attığınız hayvan 2 saat uçan bir hayvansa yavruyu alıp giderse ya kaybeder ya da nefesini açar getirir.
O yüzden
Bu da yeni adayımız.
şöyle bunu da inceleyelim abi.
Hı hı.
Bu da miski değil mi?
Bu da miski. Bunun anne baba başka. Bu daha cik cik diyor gene.
Ha, ufak da.
Ben bunu tabii kalkmıyor diye yere atıyorum.
Şimdi
Bak o da bunu gördü.
bu uçan bizim soyumuz değil sanırım abi, değil mi?
Anne babası bizde.
Ha, anne babası bizde mi?
Şimdi bunu da yanına atacağım.
Buna bir dakika abi, buna bakalım. Bu geçen oynattığın bu muydu abi?
Yok bu değil. Bu içeride yok.
Bu değil mi o?
Bu halsiz de o yüzden kaldırmıyorum bunu.
Evet.
Bu da güzel bir kuş. Ya maksat yerde bulunsun diye atıyorum bunu.
Evet.
O da bunu görüyor. Gel istersen şöyle aşağı geçelim.
Abi o şeyi, kuşu gösterir misin bize?
Oynayalım mı?
Geçen oynayan videoda.
Videoda oynayan.
O Face'ten de mesaj atmışlar abi işte kuş satılık mı falan diye.
Yok satılık değil ya.
Arkadaşlar Emre mesaj atmış. Emre neydi, Soydaş mı ne?
Oynayan kuş bu. Bak daha göğüs rengi bile gelmemiş, görüyor musun?
Evet.
Daha çok küçük bu. Hani ondan biraz daha büyük ama çok küçük küçük yani hayvan. Ama işte akıllara ziyan bir oyunu var. Bak göğüs tüylerini görüyor musun?
Evet.
Daha gelmemiş yani.
Aynen abi. Daha renge girmemiş hayvan.
Daha bu tabii rengini bile almadı. Ona rağmen öyle oynuyor. Şimdi bu kuş daha iyi oynaması için yumurtlayacak. Yavru eşe gelecek. Bir sürü evreden geçiyor yani, anladın mı? Daha hazır değil.
Yani tam bir rektefeye girmesi için 3 ayı var.
Tabii tabii.
Arkadaşlar şu anda kuş satılık değilmiş. Çünkü Gökhan abi ben kuşları satılığa çıkarırken de abi şunları satayım mı bunları satayım mı diye sorarım.
Bak şu boz var bir tane. Bak bir tane boz var. Şunu da çek.
Şu soldaki mi abi?
Altta. Tabii o da şimdi aynı ayarda onlar. Onu da uçuracağım da burada işte vakit. Onu beklemen gerekiyor ya.
Evet.
Takkalı var orada, görüyorsun.
Şu da Gökhan abinin prensi diyelim. Şu takkalı yavru.
Evet. O ayrı benim için.
Bu benim kümesteki kanadı kırık dişi.
Bak şu boz iki tane kardeş var.
Ne?
Onlar 14 kuyruk.
Evet.
Onlar da yeni.
Şunlar evet, ikisi kardeş değil mi abi bunların?
Bunların hepsi yavru. Takkalı yavru. Kardeş kardeş. Hepsi yavru bunların.
Bakın arkadaşlar, şu önde duran benim kümesteki risasi erkeğin eşinin oğlu. Şu tepeli olan. Böyle bir kuş çıkıyor yani altından maşallah.
Salacağız zaten. Onları da birazdan salarız.
Abi yavruları bir çıkarır mısın? Bir de yavrularımıza bakalım buradaki.
Bunları biliyorsun. Yumurtayı sürmüştük.
Evet.
Of maşallah maşallah.
Görüyor musun? Bak uçlarını görüyor musun?
Aynen abi.
Sana dedim ya ben gece. Aha.
Diplerden sarı sarı geliyor.
Aynen. Boz olacak bunlar. Bak görüyor musun? Sapsarı.
Evet. Boz bastı.
Bunlar işte öyle Araplar yumurtlamıştı.
Maşallah.
Dedik ki yumurtayı atacağımıza en azından altına bir şeyler sürelim.
O da bunlar denk geldi.
Ya bunlar denk gelince koyduk.
Maşallah maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.
Yok. Bak şu içeride bir gök var. Bak şu.
Üstteki evet.
Aynen bu kuş 4 saat falan uçuyor. Ben çok uçan kuş sevmiyorum ama ne yapayım, uçmada diyemiyorsun hayvan.
Evet.
Uçuyor, seferi bol. De işte 5 takla, 6 takla falan gidiyor. Öyle. Açık uçar mesela. Gezer. Bir bakarsın 10 dakika yok. 10 dakika sonra bakmışsın bir yerden kapatmış geliyor. Hava çok kötü ama bugün ya.
Evet abi.
Bak hayvanı çek. Kısışını, uçuşunu görsün.
Şu anda zaten
Aldı gidiyor.
bak
Göremiyor herhalde değil mi kamera?
kamera şu an görmüyor. Ben bak rüzgarı göstereyim, şeyler falan komple sallanıyor zaten.
Şimdi bunu beklersek
Evet.
nereden baksan bir 40 dakika, bir saat falan uçacak herhalde.
Evet.
İstersen diğerleri yavruları da salabilirim. İstersen bunu tek çekelim. Sıkıntı değil yani.
Bir tanesini kaldırsak mı ki kalkışını?
Hı?
Birini kaldıralım mı?
Yavru mu atayım?
Yavru at fark etmez abi. Böyle hazırlıkta olan.
Yavrular. Hazır abi. Çok bekleyemeyiz ki. Vakit yok. Hava çok kötü. Al bir tane kaldırayım da.
Arkadaşlar bunlar daha yemden, yani yemi düşeli 10 gün 15 günlük, maksimum 20 günlük kuşlar. Böyle bak nefes açarsanız Antalya kadar sıcak bir yerde, yani burası çok sıcak.
Bunu çek.
Bir tane yavru şöyle görüyorsunuz.
Hı.
Saatlerce uçabiliyorum. Yeter ki nefesini iyi açın.
Şimdi zaten göreceksin onu nasıl uçtuğunu da. Kameran çeker mi bilmiyorum. Çünkü şey atacak şimdi.
Şu anda dönmeye başladı zaten hemen havada.
Yanına yavrular atayım. Toplucan olsun.
Maşallah maşallah.
Çekiyor mu?
Vallahi kamera alıyor mu da bilmiyorum da. Havada iyi oynamaya başladı. Rüzgar var ya herhalde az bir şey.
Çok rüzgar var ha.
Az.
Normalde o kuş boş kalkmaz.
Evet.
Ama bu rüzgar
Şey yap.
biraz alçaltı uçuşu.
Ey maşallah.
Aynaları da o kadar güzel çıkmış ki abi.
Ne?
İki tane aynası var ya, çok güzel.
Kuş halsiz, halsiz olmazsa daha toplayamadı kendini. Toplasa zaten.
Onu bir şeye, karantinaya almak lazım.
Burada çek istersen. Şimdi yavruları atıyorum.
Tamam abi. Yeni antrenmana giren yavrulardan. Şöyle inceleyelim, görsünler bu neymiş.
Bu 14 kuyruk. İyi.
14 kuyruk bir boz.
Aynen.
Arkadaşlar Antalya'da bu kuşlara boz diyorlar. İstanbul'da sabuni.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Oo.
Oo. Maşallah, iyi bayramlar. <laughs>
Ya bunlar normalde uçurum. Yani bu sonradan kalkanlar şey ya. Ya yavru sökmek için kullandığım kuşlar da.
Evet.
Çok hevesliler uçmaya. Bak öbürlerini görüyor musun? Bak nasıl kısıyor bak boz.
Oo, yıldıza çıkmışlar abi. Ta nereden kısıp geliyor.
Bu da benim prensim. Bu hepsinden güzel olur.
<laughs> Şöyle ne yiyor havada? Ha, dördü bir araya mı yiyor?
Ya atmacadan koyduk. Tam atmacalık bir hava.
Evet. Hava çok değişik. Kumlular, mumlular.
Bak bu da takkalı. Bu da güzel bir yavru olacak.
Bu da şeye benziyor.
Bak bak orta kanadı daha bu kuş hazır değil.
Hazır değil.
Ama nefesini açacağız.
Evet, orta kanadı eksik. Arkadaşlar normalde size bunların sefer yapışını çekmem lazım ama bunlar ilk bir yarım saat falan uçuyor, bir nefesleniyor. Yarım saat sonra işte yavaş yavaş.
Şu an içlerinde seferli yok.
Ha.
Bir tek o boz seferli.
Evet.
Bunlar yavru da seferler içeride. Bak bu da 14 kuyruğun kardeşi bu da.
Bu da böyle bir sabuni.
Hı.
Bu da 14 kuyruk.
Yere koyacağım da hemen kalkar o yüzden şey yapamıyorum. Görüyor musun? Yerde çek.
Hı.
Boyunu posunu görsün.
Şöyle bu da 14 kuyruk bir sabuniymiş arkadaşlar.
Zaten bir tane de çakmak zaten.
O zaman bu teke bir tane yavru aldık daha şimdi değil mi abi? O uçurduğumuz boz geçen.
Tabi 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 öbürleri daha teki hemen fazla beklemeyelim diye.
Kara çakmaklı.
Bak.
Gayet iri kasalı bir çakmaklı arkadaşlar. Maşallah. Hadi oğlum.
Şu anda kuşların 5 tanesi noktaya çıktı arkadaşlar. Yani çok yüksekteler. Kamera muhtemelen almıyor olabilir. 4 tanesi de bir kademe altta uçuyor. Bunlar işte bir tanesi teke alınmış. Diğerleri daha hala çık çık diyen var içinde.
Hava çok kötü.
Ama aynen abi.
Ama kuşlar atmacaya verirsek artık YouTube'dan parasını toplarsın.
<laughs> Bağış parası diye.
Böyle aşağı gelmiş. Bu hangisi? Bu taklalı yavrum.
Evet, şu güzel olan.
Güzel olacak olan. Daha hayırlı görmüyor.
Ey maşallah. Abi ne atıyor ya. Maşallah. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın. Bak atmaca alırsa <laughs> sizden bilir bak.
Şurada neyse aralarında
Ha. Şunlara bak ya. Abi nasıl yıldıza çıkıyor? Ben daha benim kümeste hiç böyle yıldıza çıkaramadım bu kuşları ya. Evet. Bir tane senin 10 saat uçan bir kuş vardı ya.
Ha, aynen.
I know bak.
Bak. Bak bak.
Bu da daha cik cikmiş arkadaşlar. Ufak bir yavru. Kümes de güzelleşmiş biliyor musun kümes? Yavrular böyle hep eli ayağı toplu yavrular abi. Kümes bayağı güzelleşmiş. Mardin'den gelenleri gönderdiğin iyi olmuş ya.
Daha cik cik diyen kuş. Uçuyor yani. Anladın mı? Yani hayvanın soyu sopu belli olduğu için uçuyor abi.
Evet.
Başka kuş olsa uçuramaz. Erkek kuş olsa uçuramaz.
Arkadaşlar bu kuşların anne babaları kendini ispatlamış. Çok değerli, çok da pahalı kuşlar. Rastgele sallama kuş toplamadık. Geçen bir arkadaşımız Mardin'den abi 11 küsür müydü? Kaç taneydi? 10-11'e yakın kuş getirdi. Direkt Mardin'den. Gökhan abi hepsini bir hafta içinde burada sırayla denedi. Emin olun şu an bu uçum kümesinde bir tane Mardin'den gelen kuş yok. Hepsini eledi. Yani çok dikkat ediyor, çok titiz. Şu anda bakın hepsi daha yavru. Kamera muhtemelen almıyor, yıldızdalar. Burada birlikte uçuruyoruz, söküyoruz. Gerçi daha çok Gökhan abi. Ben genelde kuşların hastalık bilmem neyle ilgilenirim. Gökhan abi sökmesiyle filan.
Ya ben normalde hepsini böyle toplu da salmıyorum da.
Evet.
Arada
Şu anda işte Video konu olsun diye öyle saldık arkadaşlar. Zaten bugün uçurulacak hava değil de aşırı rüzgar var. Gene de sağlık.
Kuşlar da içmiyor.
Evet.
Bak bak bak, bak görüyorlar bak bak. Kuşları görüyor musun? Biri bir yere bir indi, hepsi oraya iniyor. Bak görüyor musun?
Yok yok, bunlar inmez.
Ya. Bak şunları çek. Bulutlalar.
Onları kamera almıyor abi. Çok iyi profesyonel bir şey lazım.
Almıyor mu?
Ha, böyle baktığım zaman bulut boş görünüyor. Aynen. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. 16 dakikalık video olmuş. Ara ara böyle Gökhan abi seferlerini, işte zaten bir tane şu anda sefer azın yavru var. Seferlerini çektiğinde ben kısa video halinde birleştirip paylaşacağım. Böyle beklersem ben bu videoyu bir saat falan açık tutmam lazım. Çünkü çok uzun uçuyor kuşlar.
Bir dahaki geldiğinde daha uzundur. Ben sana sökülmüş kuş salayım bir tane.
Tamam, sökülmüş kuş arkadaşlar, bir sonrakine de sökülmüş kuş atacak Gökhan abi bize. Hepinize Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın.